En ünlü e, dünya sanatçı bizim e, ortak proje e, birlikte bir e, yani biz düşünüyoruz en güzel sezonu hemen başlayacak bizim için, bizim bölge için. Turistik olarak, kalkınma olarak e, biz entegre vizyonu büyükşehir ile e, daha e, yani derece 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 biz yükselendik bu, bu sene çok şükür. O için ilk önce size hep teşekkür ederiz. Çünkü sizsiz bir şey e, yapamadık e, burası. Ama birlikte gelecekte biz çok daha e, yapacağız inşallah.
Then is uh, the same uh, uh, concept, the same idea.
E, aslında üçüncü bahçeler arasında en tanınmış olanlardan ikisinden bahsetti Silvia Hanım. E, biri Birleşmiş Milletler'in ofisindeki e, dünya üzerindeki bütün e, ülkeleri temsil eden taşlarla yapılmış olan üçüncü bahçe. E, diğerini e, bununla olan benzerliği, bu da aslında e, Türkiye'nin seksen bir ilini temsil eden ama e, evrensel kültürümüzün e, gerçekten büyük bir parçasını oluşturan e, Hitit ve Roma uygarlıklarına ait olan taşlardan yapılmış olması ve seksen bir ili temsil eden taşlardan yapılmış olması ikisinin benzerliğini e, daha e, çok ön plana çıkaran bir durum.
İtalya'nın en ünlü ve takdir edilen sanatçılarından Michelangelo Pistoletto'ya içtenlikle teşekkür ettiğim bu harika girişim, sembolik anlamda daha da değerli. Üçüncü bahçenin Karkamış'ta yaratılması, yalnızca çatışma çözümünün bir sembolü değil, aynı zamanda bence antik ve modern arasındaki mükemmel köprüyü, geçmişin bilgeliğinin akabileceği ve bize ilham verebileceği köprü düşüncesini temsil ediyor. Barış içinde, bir arada, eşit, haysiyet dolu, bize ve çocuklarımıza sürdürülebilir bir gelecek sağlayabilecek bir yol. Giorgio Marrapodi, İtalya, Türkiye Büyükelçisi. Teşekkürler.
Tarih ile sanat birleşince nasıl güzel bir mesaj veriyor. Tam bunun ortasındayız. Karkamış herhangi bir ilçe değil. Karkamış bütün insanlık tarihinin merkezi. Baktığınız zaman Fırat'ın güneyinde medeniyetin beşiği, insanlık tarihinin en eski noktası ve merkezi. Bütün medeniyetler en güçlü dönemini burada yaşamış. İşte o yüzden çok kıymetli. Bu medeniyetin yaşandığı bütün antik kentlerin en güzel eserleri buradan çıkıyor.
Aynı zamanda çok stratejik bir yer. Bütün medeniyetler bu bölgede güçlü olmak istiyor. Göçün merkezi, savaşların merkezi ve gücün merkezi. Güçlü olmak isteyen bu bölgede e, yer almak istiyor. E, insanlık tarihi kadar bu söylediğimiz kelimeleri şu taşın bütün bakışında, bütün renginde, bütün geçmişinde görebiliyorsunuz. Ve bugün de sanatla birleştirildi bu. Bizim dünya barışı için üçüncü bahçelere ihtiyacımız var. Çünkü üçüncü bahçe deyip geçmeyin. Küresel bir vizyon var ve bireysel sorumluluk var. Aslında hepimiz birbirimizden sorumluyuz. Önce hepimiz kendimizden sorumluyuz. Artık altyapı belediyeciliği bitmiştir. Artık sosyal belediyecilik yükselen bir değerdir. Artık kültürel belediyecilik, sanata ve sanatçıya değer verme bizim en büyük görevimizdir. Ama artık bununla birlikte bu bölgenin ekonomisini inşa etme bizim için çok önemlidir. Karkamış ticaretiyle, antik kentiyle, ekoparkıyla yeni bir pencere açıyor. Karkamış'ın belediye başkanıyla, meclis üyeleriyle, teşkilatıyla hep birlikte biz artık Karkamışlı gençlerin istihdamının sorun olmadığı ve buradaki barış ve kardeşliğin bütün dünyaya açıldığı Karkamış ekonomisi için buradayız. Ve bunların hepsiyle birlikte sevgiyi, kardeşliği, barışı güçlü kılmak için buradayız. Yine Nikol'ün söylediği Atatürk'ün en güzel sözlerinden biri olan dünyada barış, yurtta barış için buradayız diyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.